Desteklemeler yurdun her köşesine ulaşıyor, yaylada sistematik sağım yapılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı hayvancılığa verdiği desteklerle üreticilerin hayat şartlarını daha iyi hale getirmeyi amaçlıyor. Hakkâri'nin Durankaya beldesindeki Aveğak Yaylası'nda hayata geçirilen berivanlar için sistematik sağım merkezi çalışması besicilerin işini kolaylaştıracak.
Geçenlerde bir projeye destek oldular. Böyle bir proje yapıldı ve yani o proje yapılmadan önce 8 saat güneş altında kalıyorduk. Bu proje yapıldığında çok mutlu olduk.
Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'nın düzenlediği eğitim programları sayesinde süt sağımında hijyen koşulları da istenen seviyelere gelecek.
Biz berivanlarımızın süt sağımını yaparken bununla ilgili süt sağım hijyeniyle ilgili ve sanitasyon eğitimiyle ilgili ciddi eğitimler veriyoruz. İl ve ilçe teşkilatlarımızdaki arkadaşlarımız, teknik elemanlarımız, veteriner hekim arkadaşlarımız süt sağımı yapan yetiştiricilerimize, ablalarımıza, berivanlarımıza gelip burada bir hafta yerinde eğitim veriyorlar. Bu eğitimlerle beraber biz süt sağımı nasıl yapılır, hangi hijyen koşullarla yapılır, hijyen şartları nelerdir, ortamın nasıl olması gerekiyor, hayvanların refahını sağlamak için neler yapmamız gerekiyor şeklinde bu tür eğitimler yapmaktayız.
Yayım ve Eğitim Daire Başkanı Ali Gül, çalışmayı tüm bölgede yaygınlaştırmayı planladıklarını belirtti.
Hakkari bölgemizdeki hayvan yetiştiricilerimizi biz bakanlık olarak her zaman yanında olacağız, destekleyeceğiz eğitimlerle, diğer yayın materyalleriyle her şeyi destekleyeceğiz.
Sistemin güneş enerjisiyle destekleneceğini söyleyen İl Tarım ve Orman Müdürü Cemal Özkan da yaylada yaşayan besicilere ekipman dağıtımı yapacaklarını da dile getirdi.
Biz bunu geliştireceğiz. Güneş enerji sistemleriyle destekleyeceğiz. İnşallah bunun yanı sıra sağım ünitesini de size vermeyi planlıyoruz. Eldiven vereceğiz, süt sağım önlüğü vereceğiz, artı sağım kovası vereceğiz.
Bölgede daha önce de köyden kente göç eden çiftçilerin köylerine geri dönüşünü sağlamak için 8337 küçükbaş hayvan dağıtımı yapılmıştı. Sistematik Sağım Merkezi'nden göçerler de faydalanabilecek.